Geçtiğimiz haftaki bölüm Kalp Yarası'nın kamera arkasında renkli anlar yaşandı. Kötü günleri geride bırakan Ayşe ve Ferit'in duygusal sahnelerini süslemesi için tahmin edilen Aziz Simon Manastırı tercih edildi.
When the sun comes, you're my shade. When the moon comes, you're a little firefly. I love you more than I can say.
Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Şimdi yeniden hayal kurmak istiyorum sevgilim. Yarınlarımızın hayalini. Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Şimdi yeniden hayal kurmak istiyorum sevgilim. Beni bu halimle kabul eder misin?
Ben seni her haline kabul ederim. Her haline severim.
Peki.
Seni her halinle kabul ederim. Seni her halinle seviyorum. Her halinle kabul ediyorum. Her halinle seviyorum.
Ediyorum, seviyorum. Seni her haline kabul ediyorum. Her haline seviyorum.
Peki sen beni bu halimle kabul eder misin?
Seni her haline kabul ediyorum. Her haline seviyorum.
Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin hazırlıklar sürerken sahnelerini prova ediyorlar.
Hocam şurada kızgın olduğun için elli sekizinci sayfa.
Ha. Rahat rahat dinliyorum yoksa.
Ee, hayatım ben şu bak şu an şu anın keyfini çıkarmak istiyorum ya. Yani şu bulutları birilerine benzetelim mi sence? Ne diyorsun? Bak
Hayali yaşatıyor musun?
Bebeğimiz kız mı erkek mi olacak diye düşünmek şu bulutta birini.
söyleyeyim mi onu? Yani önemli olan sağlıklı olması değil midir?
E tabii söylene. Ya o, ama şey bir şey ya aslında söylenebilir yani kızım.
Şimdi
Bir bebeğimiz kız mı olacak erkek mi olacak?
yani ben şu anda bununla şu anın keyfini çıkarmak istiyorum.
Yaramaz biraz.
Yani bebeğimiz kız mı olacak, erkek mi olacak onu düşünmek istiyorum.
Kokunu içime çekmek istiyorum dedi, sarıldı. Güneşin arkasına.
Hayal kurmak istiyorum.
Ambiyans muhteşem, sahneler Ayfercileri mutlu eden cinsten romantik ve sıcak.
İki, bir. Oyun.
Ee, bunun adı ne biliyor musun?
Hangisi? Aslan ağzı.
Aslan ağzı mı diyeceğim?
Kanka olduğum içerisinde.
Az önce farklıydı. Balık bir şeydi.
Hala.
İkisi de geçerli. Hangisi isterseniz.
Bunun adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum. Nedir?
Belki bizim buralarda aslan ağzı değil de öbüründe ballı baba deniyordur belki.
Yok, Ballı Baba başka bir başka bir şey.
Başka mıymış?
O mevsim değil.
Tamam, aslan ağzı.
Hı hı.
Bu bitkinin adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum nedir?
Aslan ağzı. Maşallah. Adam eksen adam çıkaran kovasından öyle söyleyeyim sana. Yani bu...
Bunu arkadaşlar çekelim. Sahne sonunda ne oluyor? Hemen güneş var solda, kaçırmayalım. beş, dört, üç, iki, bir, oyun.
Peki sen bu çiçeğin adının ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum nedir?
Aslan ağzı.
Çok güzelmiş.
Peki sen bu bitkinin ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aslan ağzı.
Çok güzelmiş.